1942 doğumluyum. İsmim Birol Küçük. Efendim, ben Bulgaristan doğumluyum. 50 senesinde buraya geldik. Macirız yani. 1950'de geldik. Efendim, Geyikli'ye geldik. Geyikli'de takıldık bir müddet. Ondan sonra bir sürü olaylardan sonra adaya 90'da geldik. 1990'da. Oradan balıkçılıkla devam ediyoruz yani. 68'den beri balıkçılık yapıyorum.
Bozcaada'da kaç yılına kadar yaptın? 90'dan.
90'dan beri, 90'dan tabii 90'da başladım. 90'dan beri bu zamana kadar şu 200 senedir yapmıyoruz tabii. Birader rahmetli oldu. Kayıklarımızı sattık, çıktık yani. Yaş da 80'e yaklaştı yani. Bura paragatçılık yaptık. Efendim, gece yakamozculuk yaptık. Sarpa, çok sarpa vardı. O yıllarda çok sarpa vardı. Her gün bir araba sarılıyordu buradan karşıya sarpa. Çeşit balık, mercan, sinarit vesaire paragatçılık yaptık. Parakattan mercan çıkıyordu. Sinarit çıkıyordu. Çeşitli balıklar oluyordu yani. Yani bilemeyeceğim şimdi de bayağı balıkçı vardı. O arkadaşlar hep rahmetli oldu, çekildiler. İşte geri kalan bir Yorgülen şey var işte Gültekin. Ötekinden hepsi Allah'ın <laughs> rahmetine kavuştular yani. Şimdi pek yapan yok balıkçılık. Bu adada en büyük tekne bizde vardı. Çok arkadaşlar beraber çalıştık ama bir laf vardır, bir at 40 sene koşmuyor. Bir gün geliyor takozluyor. Bir de bizim birader de rahmetli olunca biz de balıkçılıktan, yani benim de yaş buldu. Artık kalmadı, ağlamızı mağlamızı verdik, çıktık denizden yani. Şimdi benim bir oğlanım vardı, Şahin. Rahmetli oldu.
Tamam mı? Rahmetli olunca biz de karşılarda şimdi kaptan, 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 oğlan da olunca Şahin diye. Şahin Kaptan, Şahin Kaptan öyle geldi geçti. Şimdi benim isim olarak beni <laughs> çok kişi tanımaz yani. Hani Şahin Kaptan olarak tanır. Abi şimdi Bozcaada'da Tirol, başka ben gırgıra mana bulmam. Tirol'a bul. O yıllarda Tirol'a baştan kara çekiyordu. Baştan kara. İnan bana ben misafir oldum. Yani kulak misafiri oldum. Adam diyor ki bir tane Tirol bir araba balık sarıyor. Birisi dedi ki ya dedi böyle kuruttunuz adayı vesaire vesaire. Öteki de dedi ki bana ne ya benim merhaba dedi. Bandırmalı bunlar esasında. Kalk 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 giderim dedi. Velhasıl onlar kuruttu. Ben gırgıra hiç mana bulmam yani. Tirol'a mana bulurum. Tirol kuruttu yani. Bozcaada'da kendi teknem vardı. Başkasından çalışmadım. Yanımda çalışan arkadaşlar vardı.
Evet.
Akşam olunca akşam yakamoza giderdik. Gece belki sabah yakın gelirdik. Balığımızı verirdik. Ev uykusuz yatardık. Bir müddet sonra kahveye çıkardık. Ondan sonra gene vakit gelirdi. Gene bütün gece böyle geçerdi. Gece ve gündüzümüz yani. Genelde böyle geçerdi yani. Şimdi aya bakardık biz. Aya. Mesela ayın ahılı geniş oldu mu geç geliyor şey. Havanın geleceği geç. Dar oldu mu yakın zamanda gelecek demek yani. Hemen liman ara kendine. Genelde öyle yani. Bu batıdan geldi mi çok sert hava geliyordu. Yağmurunla, rüzgarla fırtına yapıyordu yani. Ben kaç sefer bizi denk getirdi öyle yani. Mehmet'im vardı kardeşim sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ya Mehmet kaldı çünkü kes parakatı hava gelecek. Batıda Semendirek'ten çakıyor. Ya dubamulu balık geliyor, dubamulu balık geliyor. Kes geliyor hava, kes. 6 mildeyiz açıkta. Bir geldi hava, Allah Allah Allah. Kes kes de kaydırdık. Barakatı attık. Kıyıyı bulamıyor, iple çekiyoruz. Bir yağmur, bir yağmur. Kapağın üstüne oturdum. Vallahi billahi cıva delikleri almıyor suyu böyle. Öyle yağmur akıyor. Hava çakıyor. Ben sana demedim Mehmet'im dedim ya artık. Adayı zor bulduk yani, geçtik şeye. Apelli tarafına koya. 2 saat sonra geldi geçti hava. Ondan sonra gittik parakatlarımızı kaldırdık yani. Ama bayağı bir balık aldıydık yani. Hani bir atasözü var, bir at 40 sene koşmuyor. Bir gün geliyor takozluyor ama özlemez mi? Bazen geziyoruz böyle adanın etrafını. Arabayla. Hep buralarda hayal kuruyorum ya. Şurada şunu çevirdik, burada böyle yaptık, şurada şöyle yaptık. Anladın mı? Sana söyleyeyim. 93. O zaman balıkçılık vardı yani. Torik. Yükledik kayığı Torik'ten. O zaman makaramız da yok. Elle kaldırdık. Efendim, İstanbul'a götürdü bizim birader balığı. Baya bir para yaptırdı o zamanlar. Bir iki sefer öyle denk geldi yani. Balık. Yakamozda yapmak. Genelde sarpa devamlı oluyordu yani. Teknemiz 11,5-12 metre, 12,5 metre teknemiz vardı. Bu arada en büyük tekne bende vardı yani.
Adı neydi teknenin?
Hacıoğlu. Karadeniz'den aldık, elden aldık onu. Çok güzel bir tekneydi işte. Evet. O da geldi gitti, onu da sattı. Benim oğlan satalım baba dedi, ihtiyacımız var, onu verdik yani. Sonra başka aldık vesaire, öyle öyle geldi gitti yani. Ben Bulgaristan'da okula gittim. Anaokuluna gittim. Bir de birden birinci sınıfa geçtik. Buraya geldik. Yani bacağım işi düzgündü orada. Ama komünizm gelmiş, yerleşmiş. Onların davulunu çalarsan her şey var. Hani bir kere Müslümanlığı kabul etmeyeceksin. Ondan domuz eti yiyeceksin. Cart getiriyorlardı bize. Anacığım almıyordu, yemiyorduk. Korkudan kaçtık biz yani buraya. Gece çağırıyorlardı. Bir yakalasalar var, giden bir daha çok kişiler gelmiyordu. Ben biliyorum yine konuşuyorum. Ondan sonra devlet tarafından geldik biz yani. Hudutluğa açıldı. Yıl 1950, 51'i bağlayan yıl yani. Sonra geldik işte Çanakkale'ye. Çanakkale'den Geyikli'ye geldik. Babam orada 35 sene balıkçılık yapmıştı. Kayımız vardı, ben biliyorum. Kendim bile Tuna Nehri'nde balık tuttum yani. İngiliz seçimi vardı o zaman, şey yoktu. Misina yoktu yani. Babacığıma nasip olup da burada balıkçılık yapamadı. 3-4 tane çocuk. Bir kuru fasulye koyuyor sobanın üstüne. Öğlen yemeğinde cazırt diyor fasulye. 4 tane dada var, ne yapacak? Çok sıkıntı çekti babacığım. Evet, sağ olsun bizi büyüttü yani bu, Allah razı olsun. Nur içinde yatsın. 68'de tekne aldık. Balıkçılığa başladık. Bir müddet öyle yaptık yani. Bayağı balık vardı da balık, çok balık vardı o yıllarda, lüfer. Ama ağımız yoktu doğru düzgün yani. Sonra sonra yaptık yaptık. Ağımızı da yaptık, şeyimizi de yaptık. Efendim 90'da benim hanım vefat edince artık tutunamadık. Öyle geldik adaya yani.
Ya adaya niye geldik? Adada liman var diye, karşıda liman yok. Biz iki tane tekne paraladık karşıda. Hani ağlamız gitti, hepsi gitti. Adada liman olduğu için adaya ondan geldik yani. Yok, karşıda liman yok. Odunluk iskelesinde duruyor. Nerede limanı nerede bulacaksın? Hava koyuverdi mi gece kim kime tımtıma yani. Çok öyle arkadaşlar kayıkları paraladı. Boğulma tehlikesi de getirdik. Ya buradan çıktık mı Yeniköy, efendim Kumkale, ta Çanakkale'ye kadar giderdik. Lüfere bakıyoruz yani. Oradan dönerdik bu tarafa geç. Dalyan, Tavaklı, Kösedere, Babadere, Tuzla, Gülpınar, Babakale, ondan sonra geç Sivrice tarafına geçerdik. Oralarda hep arkadaşlarımız var. Hep oralarda balıkçılık yapardık yani. Kahvede gece oturuyorduk akşamüstü. Ata İbrahim diye burada liman başkanı bir arkadaş vardı. Hep beraber oturuyorduk. Gemi battı dediler bize. Hemen kayık da zaten yakında bizim orada da. Hemen koşarak gittik. Battığı tarafa söylediler nerede olduğunu. Denizin üstünde bağırtı dolu. Can kurtaran yok mu? İmdat, çat, çut. Aldım ben o 5-6 kişiyi aldık denizden. Bir arkadaş vardı, çok bağırdı ama bulamadık onu. O rahmetli oldu. Boğulmuş sonra o. Geldik buraya, çıkarıyor şeyleri, kazazadeleri. İnan ki bana bu iskelenin üstü insan dolmuş, gemi battı diye herkes inmiş buraya şeye. Yani öyle bir şeyimiz geldi geçti yani. Acı o.
Nasıl bir hava vardı?
Poyraz'dı. Hatta burada bir Celal Hoca vardı. Efendim onun oğlanı kayık batıyor. Denize dökülenler gibi onlar kayın içinde kalmışlar. 3-5 gün sonra çıkardılar. Teknenin içindemişti. Bunları çok aradılar ama teknenin içinde çıktı. Kerem Kulavuz çıkardı. Bir numara dalgıçtır burada Kerem Kulavuz.
Neden battı o tekne?
Yani çok insan sarmış düğün diye. Yan getirmiş tekneyi. Deniz çullamış yani. Yazık oldu çocuklara yani. Sonra o Celal Hoca'nın oğlanı çıkardılar burada.
2-3 kişi varmıştı kayın içinde. O adam burasını terk etti. Bir zaman ezan okuyordu, herkes bakıyordu, dinliyordu oturup da yataktan kalkar. Şimdi Karabiga'ya gitti o. Celal Hoca terk etti o davadan sonra burasını. Ya burada arkadaş edindik. Burada liman yok. Bir. İkincisi iki tane kardeş kaybettik. Burada mezarları burada. Artık biz buralı olduk. Bir oğlan.
Seviyor musunuz Bozcaada'yı?
Seviyorum tabii. Sevmesen duramazsın.